Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarında bizim sık sık yaptığımız, e, kabak yemeği tarifiyle geldim. Zeytinyağlı, e, pirinçli hazırladığım bu tarifimde kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Hemen tarifimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak tenceremize yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağını alalım. Zeytinyağı yerine normal sıvı yağ, çiçek yağı da kullanabilirsiniz ama zeytinyağlı çok daha lezzetli oluyor. Bir adet, e, büyük boy soğanı yemeklik doğrayalım ve tencereye alalım. Biraz soteleyelim soğanları ekledikten sonra. Soğanları şöyle iki dakika kadar soteledikten sonra üzerine, e, küçük küçük doğradığımız bir adet büyük boy havucu ekleyelim. Eğer elinizde havuçlar küçükse iki adet de ekleyebilirsiniz tabii ki. Bu iki malzemeyi ocağımız orta ateşteyken, e, renkleri dönünceye kadar sotelemeye devam edelim. Malzemeler biraz yumuşasın, renkleri de dönsün soğanların. Ardından bir yemek kaşığı sa-, domates salçası ekledim ben. Salçayı ekleyerek yine, e, sotelemeye devam ediyorum bir iki dakika kadar. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Bu aşamadan sonra dört adet kabağı, e, yemeklik doğramıştım. Onları ilave ediyorum. Kabağı da ekledikten sonra bütün malzemelerin birbirine girişmesi için karıştırıyorum. Yarım kahve fincanı kadar pirinci yıkamıştım. Onu da üzerine ilave ediyorum. Bu tarifi pirinçsiz bir şekilde de hazırlayabilirsiniz ama pirinç hem, e, ayrı bir lezzet veriyor hem de ayrı bir kıvam veriyor. Bence çok yakışıyor. Ben sarımsağı bu aşamada ekliyorum. üç dört adet sarımsağı küçük küçük doğradım. Küçük boylu sarımsaklar elimdeki, çok büyük diş değildi. Sarımsakları da ekledikten sonra şöyle bir karıştırdım. Ve kabaklar suyunu salıp, e, çekinceye kadar kapağı kapalı bir şekilde, e, pişmeye bıraktım. Birazcık bu şekilde su eklemeden pişirmiş oldum. Şimdi bu aşamadan sonra artık suyu ekliyorum. Sizler zevkinize göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. Ben göz kararı ekledim. Ortalama iki su bardağı kadar sıcak su ekledim. Ardından tuzunu ilave ettim. Dilerseniz karabiber de ekleyebilirsiniz bu tarife. Kıvamına bakarak sonrasında su miktarı az gelirse sıcak su tekrar takviyede bulunabilirsiniz. Suyumuz sıcak olduğu için zaten direkt kaynamaya başladı. Ocağımın altını kısıyorum. Kısıktan bir derece üste alıyorum. Tamamen kısık derecede değil. E, tencerenin de kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum.
Az önce de belirttiğim gibi kıvamına bakarak su takviyesinde bulunabilirsiniz. Dereotunu yemeğiniz piştikten sonra da ekleyebilirsiniz tabii ki ama, e, biz genelde bu şekilde yapıyoruz. Bir miktar piştikten sonra, e, birkaç dal kadar ince ince kıydığımız dereotunu ekliyoruz ve pişmeye devam ediyor. Bu şekilde evet rengi birazcık değişiyor dereotunun ama, e, herkesin bir pişirme usulü vardır. Ben annemden bu şekilde öğrendim. Annem hep bu şekilde yapardı ve çok hoşumuza gider. Servis ederken yine üzerine tabii ki dereotu ekleyebilirsiniz yeşillik görüntüsü olması için. E, bunu da belirtmek istedim sizlere. Ortalama yirmi beş dakika gibi bir sürede yemeğimiz pişmiş olacaktır. E, pirinçler şişecek, e, kabaklar da yumuşayacaktır. Sonrasında ocağı kapatabilirsiniz ve servis edebilirsiniz bir müddet, bir müddet dinlendikten sonra. Yaz aylarında, e, gerçekten harika bir alternatif oluyor. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.